Herkese selam. Yeni bir kitap çekilişiyle karşınızdayım. beş tane kitap hediye edeceğim bir takipçime. Bazı kitaplar daha önce hediye seçeneği olarak, yani kitap hediye seçeneği olarak vermiştim. Fakat takipçilerim başka kitapları kazandığı için, bu kitaplarda çok talep gördüğü için tekrar hediye olarak sunmak istedim sizlere. Şimdi kitaplara geçelim ve videonun sonunda da yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Birbirinden harika kitaplar dediğim gibi. İlk kitabım Dört Anlaşma, Toltek Bilgelik kitabı. Bu kitap gerçekten bakış açınızı değiştirecek, hayatınıza anlam kazandıracak kitaplardan birisi. Tolteklerin yaşama biçimini anlatıyor ve dört kural üzerinde kurulu. Bunları uygulayabilirsek gerçekten de hayatımıza anlam kazandıracak şeyler. Çok harika bir kitap dediğim gibi. Diğer bir kitap da Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Çok etkilenerek okuduğum, çok beğendiğim bir kitap. Victor Hugo'nun bir kitabını okumak istiyorsanız bu Sefillerden önce, Sefiller okumadıysanız Bir İdam Mahkumunun Son Günü'nden başlayabilirsiniz. O kadar etkileyici, o kadar güzeldi. Ee, başlığından da anlaşıldığı üzere bir idam gününün, mahkumunun son gününü e, anlatıyor. Ee, öyle e, heyecanla okumuştum, öyle etkilenerek okumuştum ki bir çırpıda okunan harika bir klasik eser. Sizlere de tavsiye ediyorum. Diğer bir e, kitabım ise Jules Verne'den Zakarisu'da. Bu kitap da yine çok beğenerek okuduğum klasiklerden. Yine bir çırpıda okunacak bir kitap. E, kibirin e, ne olduğunu, nelere yol açtığını bu kitabı okuyarak anlayabilirsiniz. Zakar Usta, yani e, saat ustasının kibrinin nereye vardığını, neye yol açtığını bu kitabı okuyarak öğrenebilirsiniz. Dördüncü kitabım ise Romeo ve Juliet. Shakespeare'ın harika bir tiyatro eseri. Yine beğenerek okuduğum e, güzel e, bir tiyatro eseriydi. Bunu da e, sizlerden birine hediye edeceğim bu beş kitap arasında. Diğer bir kitabım, son kitabım ise Mihail Bulgakov'dan Köpek Kalbi. Yine çok severek okuduğum klasiklerden birisi. Bir doktor köpek üzerine deney yapıyor ve köpeğe insan hipofizini yerleştiriyor. Köpeğin insan haline dönüşmesini hem gülerek hem de dramatik bir şekilde izliyoruz ve bu köpek insanlaşarak nasıl kaba saba bir insan haline geldiğini ve doktorun başına neler açtığını, aynı zamanda dönemin Rusya'sına da yansıttığını görüyoruz. Çok etkilenerek okuduğum yine güzel bir Klasik eserdi. Şimdi bu beş kitabı şöyle birlikte göstereyim, bir arada göstereyim. Bu beş kitabı içinizden birine hediye etmek istiyorum. Bu kitapları kazanmak için e, ta yapmanız gerekenler, ilk öncelikle kanalıma abone olmanız gerekmektedir. Şöyle bir şey e, yapmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. Abone olanlar aboneyim e, derse, yeni abone olanlar da abone oldum derse böylelikle aramıza yeni katılanları görmüş olurum. Aynı zamanda kaçıncı e, like ya da beğeni olduğunuzu da belirtirseniz e, sevinirim. Bu şekilde e, yorumlara bu şekilde yazmanızı istiyorum. Aboneyim ya da abone, yeni abone oldum e, ya da kaçıncı like attığını ya, olduğunu yazmayanları yarışmaya katmayacağım arkadaşlar. Çünkü videonun sonuna kadar izlememiş oluyorlar e, ve e, benim söylediğim şeyleri yapmamış, e, başka şeyler yazmış oluyorlar e, yorumlara ve böylelikle ben onların videoyu izlemediğini anlıyorum. O yüzden bu şartları yerine getirmeyenleri yarışmaya al, e, katmayacağım. E, o yüzden lütfen şartları yerine getirmenizi istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şans diliyorum. Başka e, videolarda görüşmek üzere. Alışveriş, kitap alışverişi yaptım. Ağustos ayında okuduğum, pardon, Temmuz ayında okuduğum kitapları da paylaşmak istiyorum. Bayağı bir video çekmek istiyorum zamanım el verdiğince. Ayrıca bu çekilişin son tarihini de açıklayayım. otuz Ağustos son gün, otuz Ağustos saat yirmi dörtte son olsun. otuz bir Ağustos ya da ertesi gün açıklayacağım. Müsait olduğum iki gün içerisinde hangi gün müsait olursam. Lütfen hangi gün çekiliş sonlanacak ya da açıklanacak diye sormayın. Açıklıyorum. Dediğim gibi otuz Ağustos son gün, otuz bir Ağustos ya da bir Eylül'de sonucu açıklayacağım. Yine video çekeceğim ve videonun sonucunda kime çıktığını göreceksiniz. Herkese bol şans diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.